Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Kurban ve Bayramı. Hayrettin Karaman. Din bir tanedir. Onu Allah bildirir ve kendisi murad etmedikçe kimse tarafından değiştirilemez. Kendisi değişmeyi istediğinde bunu yeni bir peygamber göndererek yapar. Son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber gelmeyeceği bildirilmiştir. Değişen insan hayatıyla değişmeyen din arasındaki ilişki, değişmeyenle değişen arasındaki devamlı ve dinamik uyum nasıl sağlanacaktır? Bu sorunun cevabı yine Allah tarafından ayet ve hadis şeklindeki vahiylerle açıklanmıştır. Çok kısa olarak ifade etmek gerekirse, insan hayatında değişmeye açık olan alanlar, vahye bağlı değişmez naslarla doldurulmamış, genel ve özel açıklamalar getiren vahiy, vahyedilen naslar, örnek alınarak alimler tarafından belirlenmeye, hem Allah'ın razı olacağı hem de insanoğlunun değişen hayatını ve ihtiyaçlarını karşılayan davranış kurallarının keşfedilmesine bırakılmıştır. Bunun dışında bir de fayda-zarar ilkesiyle zaruret ilkesi vardır. Bu ilkelere göre de naslarla doldurulmuş alandaki daralmalar giderilebilir. Yukarıda kısaca değişmeyen dinle değişen dindarlık ve buna bağlı olarak farklı dindarlıkların yan yana birbirlerine zarar vermeden, ikincisi birincisine bağlı kalarak var olabileceklerini ifade etmiş olduk. Bayramların dini tarafı, o günlerde yapılacak ferdi ve içtimai ibadetler, dince gerekli görülmüş veya tavsiye edilmiş davranışlardır. Bu dini kısmın sınırları çizilmemiş, şekilleri belirlenmemiş yönlerine gelince, burada dindarların yerel kültürleri, eğitimleri, örf ve adetleri, zevkleri, ihtiyaçları devreye girer. Böyle olunca da farklılıklar ortaya çıkar. Bırakın koca İslam dünyasını, bir ülkenin çeşitli bölgelerinde bile farklı bayram adetleri ve merasimleri, kültürü görülmektedir. Kaldı ki şimdi Müslümanların bayram yaptıkları coğrafyayı Müslüman ülkeleriyle sınırlamak da mümkün değildir. İslami bayramlar da bir manada küreselleşmiştir. Yer kürenin her yerinde Müslümanlar vardır ve bayram yapmaktadırlar. Ezanımız, camimiz, minaremiz, selamlaşmamız, günlük dildeki dini motiflerimiz giderek kısmen bozulsa bile kılık kıyafetimiz, bayramlarımız, adab-ı muaşeretimiz, görgü kurallarımız, Müslümanlar olarak bizim alameti farikamızdır. Bizi başka din ve kültür mensuplarından ayıran işaretlerimiz, nişanlarımız, şiarlarımız, sembollerimizdir. Bugün bu nişanlarımızı korumak dünkünden daha önemli hale gelmiştir. Çünkü artık topluluğumuz çoğulcudur. Fiilen çok kültürlüdür, çok inançlıdır. Bu çoklar yedi renk gibi ayrışmış, birbiriyle alakalarını asgariye indirmiştir. Artık bu renklerin birleşerek bir aydınlık, bir aydınlatıcı ışık olması şöyle dursun, Bazılarının çok severek kullandıkları mozaik bile oluşturmaktan uzaktır. Bütüne, teke, çokluk içinde birliğe yönelik etkili bir düşünce, bir çaba, bir yöneliş mevcut değildir. Milli eğitim politikası toplumun harcı olacak unsurdan mahrumdur. Tevhid-i tedrisat, ideolojilerden bir ideolojiyi millete dayatmış, topluluğun tarihinden gelen ve onu bütünleştiren unsurları görmezden gelmiş, hatta zaman içinde yok etmeyi hedeflemiştir. Bire inanmak, birlik olmak, birleştirmek amacı yönünden en uygunsuz, en fakir, en cılız, en yalınkat bir harcı yani ulusçuluğu bütünleştirici olsun diye ileri sürmeyi, devreye sokmayı tercih etmiştir. Her şeye rağmen insanımızda hala varlığını sürdüren ama Cumhuriyet ideolojisinin dışladığı, hatta zaman zaman düşman ilan ettiği değerlerimiz olmasa bu millet neyle ayakta durur, niçin yaşar, niçin ölür, niçin itaat veya isyan eder, niçin sever veya nefret eder soruları cevapsız kalmaktadır. Şöyle de denebilir. Bu sorular karşısında verilecek cevaplar neredeyse bireylerin sayısınca olacaktır. İşte böyle bir kültür ve eğitim ortamında vazgeçilmez değerleri olanların üzerine titremeleri gereken bir unsur da inanç, din, iman nişanlarıdır. Onlar manaları, muhtevaları, içte ve derinde olanları muhafaza eden zarflardır, siperlerdir, zırhlardır. İşleri ve işlevleri yalnızca korumaktan ibaret de değildir. Onlar aynı zamanda telkin eder, talim eder, terbiye eder. Sözü fazla uzatmadan şiarlarımızdan biri olan Kurban Bayramı'na gelelim. Bu bayramda kurban keseriz. Bayram sabahı bayram namazı kılarız. Arefe günü sabah namazından sonra başlayarak bayramın dördüncü günü ikindi namazı sonuna kadar devam etmek üzere teşrik tekbirleri okuruz. Allah'ın varlığını, birliğini, ululuğunu dile getirir, ona hamd ederiz. Yoksullara, yakınlara kurban eti dağıtırız. Ölü mezarlarda ve diri evlerde yakınlarımızı ziyaret ederiz. Halleşir, dertleşir, hasret giderir, muhabbeti artırırız. Günümüzde haberleşme imkanları geliştiği için ziyarete gidemediğimiz yakınlarımızı telefon ve benzeri vasıtalarla arar, hal hatır sorar, bayramlarını tebrik ederiz. Bayramda yapılan bu ibadetler ve merasimlerin dindeki yeri, hükmü farz mı, vacip mi, sünnet mi olduğu tartışılıyor. Asıl sorulması gereken soru şudur. Bunlar terk edilirse ne olur, neleri kaybetmiş oluruz? Bence en önemlisi bir şiarımızı kaybetmiş oluruz. Şiarı kaybetmek caiz midir ve neye mal olur? Soru böyle sorulmalıdır. Kurban Bayramı'nda kurban kesmenin bazı mezheplerde vacip, bazılarında sünnet olduğunu söyleyenler önce şu soruya cevap vermelidirler. Mesela kurbana sünnet diyen Şafii mezhebini örnek olarak alalım. Şafiilere göre sünnet ve vacip olan ibadetler var da kurban bunlar içinde sünnet ibadetlere mi giriyor? Bu sorunun cevabı hayırdır. Şafiilerde farzla sünnet arasında yer alan bir vacip kavramı yoktur.
Onlara göre ibadetler ya sünnettir ya da vacip, yani farzdır. Onlara göre vaciple farz aynı manada kullanılır. Şafilerde, Hanefilerde olan manasında bir vacip olmadığı için onlar kurbana sünnet demişlerdir. Başka bir deyişle sünnet demeselerdi farz diyeceklerdi. Kafanız karıştıysa daha açık ifade edeyim. Hiçbir İslam mezhebinde kurban, terk edilmesinde sakınca bulunmayan, yapılması da fazla önemli olmayan bir ibadet değildir. Kurban önemli bir ibadettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna önem vermiş ve hayatı boyunca yerine getirmiştir. Bir Müslüman gerekli ve meşru olmadıkça otu bile koparmaz. Gerekli ve meşru olunca insanı bile öldürür. Mesela savaşta düşman öldürülür ve düşman bir insandır. Kurban kesmek başka hikmetleri yanında işte bu şuur ve teslimiyetin de sembolüdür, eğitimidir. Canı veren de alan da Allah'tır. Benim için şu yaşta şu şekilde kurban olun deseydi, ölme ihtimaline rağmen onun rızası için cihad eden kullar o emri de yerine getirirlerdi. Hazreti İbrahim'in gördüğü rüyayı böyle yorumlaması sebebiyle oğlunu kurban etmeye kalkıştığını biliyoruz. Ama rahmetiyle de en üstün olan Allah Teala kullarından değil canlarına kıymayı, burunlarını kanatmalarını bile istemiyor ve zaten yemek için kestiğiniz hayvanları bu defa bana ibadet niyetiyle kesin de bu sizin, isteseydim bana kurban bile olabileceğinizin bir sembolü olsun demiş oluyor. Bu şekilde bir kurban bayramı, gönüllerdeki etkisi günlerce devam edecek bir şenlik, bir güzel ilişkiler, duygular ve davranışlar yumağı oluyor. Müslümanlar arasındaki muhabbet, dayanışma, kardeşlik, aidiyet duyguları güçleniyor. Dinle dindar arasındaki izdivaç pekişiyor, aktivite kazanıyor. Kurbanın ve bayramın dini hükmü üzerinde dururken meseleye bu geniş çerçeveden bakmakta fayda var. Küçük büyük demeden şiarlarımızı koruyalım. Yoksa bu toz duman içinde her şeyimizi kaybedebiliriz. Nice bayramları sağlık ve selamet içinde ebedi mutluluk yolculuğunun birer güzel merhalesi olarak idrak ederiz inşallah. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Hayrettin Karaman.